Osman, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Nasılsın?
İyiyiz abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür. Yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz. Amin abi cümlemiz.
Şimdi ne attın abi ızgaraya?
Abi köfte, bonfile.
Kasap köfte herhalde, değil mi?
Aynen abi. Kendi etimizden, çiftliğimizden.
Çünkü neden sordum? Çünkü burası hem bir restoran hem de kasap.
Kesinlikle abi.
Doğru mu?
Aynen öyle. Kendi etimiz çok şükür. Helal kesim.
Hı hı. Güzel.
Allah'ın izniyle. En temizinden yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi bu attığın etler hayvanın hangi kısmı oluyor?
Abi bu bonfile.
Bonfile diye geçiyor değil mi?
Aynen abi.
Şu köfte, şurada da Adana kebabı göstereyim ben sizlere.
Aynen abi. Bu dana kuzu karışık Adana.
Dana kuzu karışık. Hı hı.
Aynen öyle. Köfte direkt dana eti.
Tamamdır.
Bu direkt kuzu. Abi şu an dürüm 120 lira. Porsiyon 240 lira.
Ama porsiyon iki tane geldiği için.
Tabii abi, aynen öyle. İki tane atıyoruz. Yanında tablo salatası var.
Hı hı.
Sumaklı soğanımız var.
Evet.